Gündem Beşiktaş'tan kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ve devamında gelmesini istiyoruz. Abone olarak ve beğeni yatarak verecek olduğunuz destekler bir hayli kıymetli. Sayenizde videolarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Beşiktaşların önüne de düşmüş oluyor. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra bu arada birkaç işle birlikte uğraşıyorum arkadaşlar. Böyle bir yapım var ve hızlıca devam edelim. Yani süreyi de uzatmayalım, aşmayalım. Gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var. Teknik direktörünü belirledi. Artık bu saatten sonra transfer konuşacağız. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hortladığı dönemde Beşiktaş'ın da geri kalmaması lazım. Kaldı ki şu anda Nevzat Demir tesislerinde hazırlıklar yapılıyor. Telaş var, hareketlilik var ve kavga da var arkadaşlar. Bundan da bahsetmiştim. Kavga da var ama o kavga biraz sindi. Artık bu saatten sonra Beşiktaş'ın yani Fatih için el ele vererek çalışmalarını yürütmeye başladıklarından bahsedebilirim. Teknik direktörünü belirleyen Kartal'da ki bu arada notlarımı da aldım. Notlar üzerinden sizlere aktaracağım. Birkaç tane gelişme var. Ondan bahsedeceğim. Transferlere sıra geldi. Dediğim gibi transferler Nevzat Demir tesislerinde konuşulan tek konu. Zira rakiplerinin transfer politikalarını da yakından takip ediyorlar. Süreç öncelikle gönderileceklerle başlanacak. Beşiktaş'ta gelecekler gelecekler kadar önem taşıyor. Rosier, Onana, Rebic ve Amerti kadroda düşünülmeyen 4 isim. Chamberlain, Aboubakar ve Muleka'ya da kulüp aranılıyor. Danışmanlığa getirilen Brad Friedel ki kendisini Galatasaray'dan hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bir dönem Galatasaray'ın kalesini korumuştu. Kısa süre içerisinde bu zor görev için kollarını sıvayacak ve siyah beyazların en az zararla bu süreci atlatması sağlamaya çalışacak. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Aboubakar'a MLS'den talipler var. O da Amerika'dan geldiğinden dolayı bu bölgeyi iyi biliyor ve bazı isimleri oraya gönderebilir. Bu konuda çalışmaları var. Ve bir güzel haber de Onur Bulut'tan geldi. Uyuşmazlık Çözüm Kurulu sonrası Tahkim Kurulu da Beşiktaş'ın Onur Bulut transferinde hukuksuzluk olmadığına karar verdi. Bu karar sayesinde Beşiktaş Kayserispor'un istediği 2,5 milyon euroluk tazminatı ödemekten kurtuldu. Gerçi bu arada Beşiktaş Onur Bulut'u istemiyor ve ona da kulüp bulmasını söyledi. Ve oyuncu da menajer de kulüp arayışlarına başladı. Ha, oyuncu için haksızlık yapılıyor diye soracak olursanız edindiğim bilgilere göre İstanbul'da ayarını kaybetmiş. Kaybettiği için de performansı düşmüş. Umarım öyle değildir. Ama 29 yaşındaki milli oyuncu için Kayserispor'a herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek olan Beşiktaş oyuncudan kurtulmanın yollarını aramaya başladı. Adı Beşiktaş ile anılan Hummels'in babası konuştu. Bakın bu çok önemli bir transferdi ama şöyle söyleyeyim, ben o kadar önemli bulmuyordum. Birazdan sizlere daha farklı bir haber vereceğim.
Çünkü oyuncunun yaşı geldi. Beşiktaş taraftarları kendisine Kometo Beşiktaş kampanyasını başlattığı bir futbolcu halindeydi. Mats Hummels'in babası Herman oğlunun şu anda tatil olduğunu açıkladı. Zaten bütün futbolcular tatilde. Tatil dönüşü Dortmund ile masaya oturacaklarını, son kararını daha sonra vereceğini ifade etti. Dortmund'a konuşan baba Herman, oğlunun geleceği konusunda hala kararsız olduğunu doğruladı. Baba Hummels, oğlum önümüzdeki günlerde Dortmund ile bir toplantı yapacak. Öncelikle onlar da diyor, pillerini şarj etmek için birkaç güne ihtiyaçları var. Dortmund ile bir anlaşmaya varılamazsa diğer teklifleri değerlendireceğiz dedi. Aynı zamanda menajerliğini de yapıyor. Arkadaşlar şöyle bilgi vereyim. Dortmund kendisini düşünmüyor. Sağlam bilgiler geldi. Evet, çünkü yaşı 35'e geldi. 35'e geldiği için de istenilmeyen bir futbolcu halinde ki özellikle Alman ekibi bu yaş grubundaki futbolcuların tümüyle yollarını ayırıyor. Birkaçıyla ayırdı. Ayırmaya da devam edecek. Yani Hummels'i kesinlikle düşünmüyor. Beşiktaş'ın niye düşündüğüne de anlam veremedim. Evet, Saiss profilinde bir stopere ihtiyacı var olmasına var ama bu ismi gündemine alan Beşiktaş'ın ve Beşiktaşlı taraftarların isteği doğrultusunda şımarmış olsa gerek ki oyuncunun babası böyle bir cevap veriyor. Daha doğrusu profesyonelce davranıyor ama benim kanaatim Beşiktaş'ın bir işine yaramayacaktır. Belli bir yaşa geldikten sonra Türkiye'ye ancak tatil için gelirler diye de düşünenlerden biriyim. Her futbolcu öyle olmaz ama bu futbolcunun da hani Alman panzeri, Almanlar disiplinli olur, verilen görevi yerine getirir. Bu şekilde olmaz diyeceksiniz ama belli bir yaşa geldikten sonra size yılda çıkaracak oldu 15-20 maçtır. Beşiktaş'ın daha istatistikleri iyi olan futbolculara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama sizler benim gibi düşünmüyorsunuz. Düşünmek zorunda da değilsiniz. Ve transferde Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda hareket eden yönetim gündemine sürpriz bir isim aldı. Ya şöyle söyleyeyim, bakın bu aralar Nevzat Demir tesisleri çok hareketli. Biz de gittiğimizde gördüğümüz hareketten başımız dönüyor. Hummalı çalışmalar var. Dediğim gibi rakiplerin de transfer politikalarını izliyorlar. İzlemek zorundalar. Şimdi bir taraf dünyaca ünlü bir futbolcuyu getirdiği zaman Beşiktaş'ın onun altında bir futbolcuyu getirmesi şampiyonluktan kopması anlamına geleceğinden dolayı titiz çalışmalar var. Bu arada tesislere gitseniz birçok menajeri göreceksinizdir. Yani habire isim sunuyorlar. Ve bu isimlerden biri de Glasgow Rangers'tan eski öğrencisi Ray Kent olduğunu öğrendim ama kulaklarıma inanamadım. Bunu da söyleyeyim. Yönetimin harekete geçtiğini ifade edemeyiz. Hoca evet dedi, yönetim hayır dedi. Bir yıldır Fenerbahçe'de yatan, hiçbir şey yaramayan, oynatmayan futbolcuyu Beşiktaş alıp da kadrosuna koyacak ve kurtarıcı gözüyle bakacak. Ya Rashica geldi. Rashica Galatasaray'da oynayan bir futbolcuyla beklentilerin uzağında kaldıysa Ray Kent olayı bir bomba olur. Hatta bu yüzden Nevzat Demir tesislerinde biraz hani gitgeller oldu, tartışmalar oldu. Fakat hocanın istediği futbolculardan biri olduğundan dolayı şu anda Beşiktaş yönetimi bu konuda transferi gerçekleştirecek anlamında taşımıyor. Bu konuda Beşiktaşlar hocayla ayrı düşüyor. Şimdi Beşiktaş MLS ekibi Toronto'dan ayrılmak isteyen Lorenzo Insigne'yi Gündemini aldı, harekete geçti. Bu bilgi direkt tesislerden arkadaşlar. Yurt dışı basından değil, tesislerden. Zaten Beşiktaş'ta 7 tane menajeri yetki verdi ve çalışmalarını yürütüyor. ABD'li yeni danışmanı Friedel'de bir transfer bizzat yönetecek kişi. İşte yaşanan o flash gelişmenin de detayları. Hedefinde ilk isim dünyaca ünlü İtalyan futbolcu Lorenzo Insigne. Bu transfere hayır demem arkadaşlar. Bakın, Raykent'e kesinlikle hayır ama bu transfere hayır diyemem. MLS ekibi Toronto forması giyen 33 yaşındaki kanat forvet Avrupa'ya geri dönmeye de sıcak bakıyormuş. Hani transfer de Beşiktaş için zor olmayacak. Bunu da söyleyeyim. Beşiktaş'ın danışmanlık görevine getirdiği Amerikalı Brad Friedel ülkesindeki iyi ilişkileri kullanarak bu transferi bitirmeye çalışacak. Şimdi o ülkeden geldiğine göre en azından o ülkeden bir transfer de getirebilir. Getirmesi de lazım. Yani kendini de göstermesi gerekiyor. Eğer Beşiktaş istiyorsa Amerika'dan geliyorsun. Şimdi şöyle düşünün. Siz bir görev aldınız. Avrupa'nın bu kulübünde görev aldınız ve o kulüpte iyi bir kulüp ve Türkiye'den bir futbolcu istiyor. Siz de Türksünüz ve haliyle bir futbol adamı olarak siz de buradaki ilişkilerinizi kullanarak o transferi çözmelisiniz ki bu istekte bulunacaklardır ve beklenti içine de gireceklerdir. Aynı bu şekilde bahsetmiş olduğum bu futbolcuyu Friedel'in bitirmesi de gerekiyor. Önemli bir isim olduğu için ayrıntıya girmiyorum, detay paylaşmıyorum. 33 yaşındaki bir yıldızdan bahsediyoruz ama bu sezon Toronto formasıyla 10 maçta 3 gol 3 asistlikle skor üretti. Bu bilgileri de dipnot olarak vereyim. Ve bunun dışında Oğuz Aydın sesleri yükselmeye başladı. Rafa Silva Galatasaray'a gidiyor. Bunu belirteyim arkadaşlar. Üzücü bir gelişme. Ve Beşiktaş'ta anılan bir futbolcuydu. Çok istiyorlardı. Ama oyuncu şu an itibariyle Galatasaray'a evrilmiş durumda. Kullandığım cümle, para futbolcuyu deliğinden çıkarır. Galatasaray'la şu an görüşen ve anlaşmaya yakın olan bir futbolcu. 10 numara oynuyor. Müthiş bir futbolcu. Detaylara girmeyeceğim. Ve Beşiktaş'ın da sıkı bir 10 numaraya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eğer ki Beşiktaş oyuncunun istediği 4,5 milyon euroyu ben veririm dediği andan itibaren işler değişebilir. Galatasaray 4'e kadar çıktı ve anlaşmak üzere olduğunu Portekiz basını servis ediyor. Beşiktaş devreye girerse oyunu bozar diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.